Amerika Birleşik Devletleri'nin ve hatta birlikte Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye üzerinden bir yaptırım kararı uygulama niyeti ve çabası karşılığında hükümetin duruşu konusunda Demokratik Sol Parti olarak bir sıkıntımız yok. Türkiye bu duruşu sergilemelidir. Amerika
Bir ortak bildiri de yayınladı hatta mecliste de muhalefet
tabii ki dört parti ortak bildiri yayınladı.
HDP hariç.
Bizim imza yetkimiz olmuş olsaydı biz de altına, aynı bildirinin altına biz de imza atardık. Şimdi tabii bu ayrı bir tartışma konusu. Parlamentoda grubu bulunmasına rağmen ve parlamentoda yanlış bilmiyorsam HDP 3. büyük parti. Parlamentonun 3. büyük partisinin Amerikan emperyalizminin, bunu yine bizi dinleyen HDP'li yurttaşlarımıza yönelik söylemek isterim. Amerikan emperyalizminin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir ambargo uygulamasına karşılık öyle bir bildiriye imza atmaması onların yine tırnak içerisinde sözde solculuklarıyla karşılaştırılmalıdır diye düşünürüm. Türkiye içerisindeki siyasi ayrışması ya da siyasi mücadelesi ayrı ama Türkiye devletini ekonomik ve diplomatik olarak sıkıştırmaya çalışan bir emperyalist karara kendisini solcu olarak tanımlamaya çalışan bir siyasi partinin hangi parti olursa olsun herkesten evvel karşı çıkması gerekiyor. Ama dedim ya işte biraz önce, Türkiye'de bir paradoks var. Sağcılar solcu olmuş, solcular sağcı olmuş. Yine ayrı bir özelliği parantez içerisinde sizin konuyu gündeme getirmenizden istifade ederek ben vurgulamak isterim. Medya ve etkin kesimler Türkiye'de HDP'yi sürekli bir sol partiymiş gibi vurgulamaya çalışırlar. Öyle tanıtmaya çalışırlar. Aslında böyle değildir. HDP sol bir parti değildir. Bizim anlayışımıza göre, yaklaşımımıza göre faşist bir partidir. Milliyetçi, yani kafatasçı bir partidir. Çünkü siz kendinizi sadece Kürt kimliğinizle ön plana çıkarıp sadece ayrışmayı istiyorsanız, toplumun bölünmesini ve toprakların ayrışmasını istiyorsanız bu bir faşizmdir. Güneydoğu bölgesinin hak ve menfaatlerini savunduğunu iddia ederek sol parti olduğunu ortaya koyan bir partinin programında örneğin baş çelişki olarak feodalizmin olması gerekiyor. Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi toprak reformu sorunudur, feodalizm sorunudur ve bunu Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte Mustafa Kemal Atatürk çözmeye çalışmıştır, çözememiştir. İsmet İnönü çözmeye çalışmıştır, çözememiştir. Ve son kurultayında Demokratik Sol Parti'nin kurucusu Bülent Ecevit Kendi konuşması vardır. Bu tanımlarla birlikte ben de çok uğraştım, başaramadım demiştir. HDP gibi bir partinin kendisini Güneydoğu'da toprağa bağımlı olarak çalışmak zorunda kalan milyonlarca aç ve yoksul insanın sözde temsilcisiymiş gibi gösteren bir partinin programında feodaliteye karşı bir mücadelenin çözüm önerilerini bırakın, feodal kelimesi yok. Şimdi programında feodal kelimesi olmayan bir partinin sol parti olması asla ve asla mümkün değildir. Bu büyük bir kandırmacadır. Bunun tek karşılığı vardır. Cumhuriyet'in kuruluş tarihinden itibaren başta Atatürk'e karşı baş kaldırmış olan ayaklanmalar dahil onların 21. yüzyıl versiyonunu oluşturmaktadırlar. Dolayısıyla biz Demokratik Sol Parti olarak Türkiye'nin o kan ve gözyaşıyla çizilmiş olan sınırlarının korunması noktasında kırmızı çizgimizi oluşturmuşuz. Bunun üzerine siyaset yapan bir yapı varsa bununla da mücadele etmeye devam edeceğiz tabii ki.